Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada eğer bu videoya üç like gelmezse katil katilin devamı gelmeyecek. Neyse başlayalım. Üf, bu ikisi özelliği nasıl bir şey ya? A, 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 ben neye bastım? Sanırsam tuzağa bastım. Aa, zehirleniyorum. Aa, ölüyorum. Tup tup turus turup tup tus. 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 Ben neredeyim? Bu sıcak nereden geliyor ya? Zaten hava kırk beş dereceydi en son en son baktığımda, ama telefonum nerede ya? Cebim, cebimi de şu Wolver pençeler yüzünden açamıyorum. Lan o ne? Lan birisi ateş yakıyor. Hu ha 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 hu ha. Lan uga buga adamlar var. Bekleyin lan siz. Hemen kafamdaki ipi kestim. Hu ha hu ha. Hoppam. Hu ha hu ha. Huha! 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 Lan sen nasıl oramaz bir şey sokarsın, mızrak sokarsın. Pam. Bat lan iyice içine. Pam pam. Aa, anam ayağım kırıldı. Tamam, bunu da indirdim. Sıra sende.
Bir de benim iksir özelliğim ne ya? Bir regen megen bir şeyler diyeyim. Regen. O, anam regen bastı lan kendine. Fire End. Onun ismi öyle miydi bilmiyorum. Fireproof'muş. Ama fire dediğim anda oldu. Uga buga uga. Uga buga. Bir de immortal diyeyim. Immortal. Bunu bunu kullanmak için on iksir seviyenin on beş seviye olması lazım. on beş mi? Ne? Şu anda sıfır seviye. Herhal her şu an bunu gördükten her her adam öldü. Bunu gördüm ya. Şu anda artık her adam öldürdüğümde bir seviye artıyor. Bekle lan sen. Bir de senin arkadaşın bana bir şey yapmıştı. Bekle, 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 bekle. Düş, düş, düş. Bam! Tam orandan. Bir de çıktı tekrar. Oy, bir de fırlatalım. Tut, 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 tut. Lan hayır. Nokia'ya çarpıyor. Düşman al algılandı. Düşman algılandı. Lan ne yapıyor? Pam! Az kalsın bana atacaktı. Bu Nokia ne kadar güçlü. Acil durumlar için ip kesiliyor. İp kesildi, ip kesildi. Düşman algılandı. Hayır lan geliyor.
Tekerlek patladı. Tekerlek patladı. Püf. Tut tut tut. Acil durum. Nokia kapanışı. Tut tut tut. Ölüm modu aktif. Ölüm modu aktif. Tut tut tut. Tut tut tut. Ölüm modu aktif. Ölüm modu aktif. Tut tut tut. Tut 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 tut. Allah'ım beni uçuruyor. Ölüm modu aktif. Ölüm modu aktif. Ölüm modu aktif. Ölüm modu aktif. Max güç açıldı. Max güç açıldı. Ölüm modu aktif. Ölüm modu aktif. Lan ölüm modu aktif diyor. Ölüm modu aktif. Tut tut. Tut tut tut. Ölüm mod, modu aktif. Tut tut tut. Yeter. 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 Ah! Yeter. Yeter. Regen. Tut. Tut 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 tut. Regen. Regen. Ben kullanma hakkı, hakkı son üç. Son bir. Lan son bir tane regen kullanma hakkım kalmış. Bekle. Tut. Tut. İşim bitti. Ne oldu lan? Dur. Her şeyini böyle keserim. Herkese karışma. Lan o, o ne, havadan bir şey sıktı bana. Bum. Lan ne oluyor? Bum. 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 Aa, bunu ne oluyor? Ölümsüzlük yine iksir. Artık ölümsüzüm. Tut. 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 Tut.
Lan yeni özellik mi eklendi? Çünkü ben burada yeni özellik görüyorum. Acaba bu özellik nasıl bir özellik ya? Şu kafamdakinin arkasını kapatayım mı? Çünkü kafam hep düz duruyor onu açtığımda. Bakın hep düz duruyor. <laughs> Sanki tavuğun kafası. Neyse. Bir şu özelliği kullan. Hani belki bu ama bir tane adam bulmam lazım. Aha buldum. Gel lan buraya. Pam. Oha lan. Kafasını kopardı. Bu çok güçlüymüş. E bundan ordu var. O zaman hepsini de kullanalım. Oo demek demek ki aslında elektrik sağlıyormuş. Şöyle tam düşerken pat! Annem bana yap dedi. Bıcı bıcı eğlence. Annem bana yap dedi. Koştum koştum. Oo bana da elektrik geliyor biraz ya, ona dokunduğumda. Aa bu tam ol, tam ölmemiş. Bir, bir tane daha heh. Tamam. Kafasına vurunca oluyor. Bu ne lan? Kafası çıktı. Neyse. Kafama yapıştı. Çıkmıyor, çıkmıyor. Yemin ederim ki çıkmıyor. Ye Yemin ederim ki çıkmıyor. Çıkmıyor. Zorluyorum çıkmıyor. Ah, çıktı. Acaba bunun harbiden taksam ne olur? Bir takalım. Anam bana bir şey oluyor. Lan. Yani artık şimdi ben de mi canavar? Lan bana bir şeyler oluyor. Bomba kilidi açıldı. Bomba diyor lan. Bir şu, şunu alalım. Oha harbiden bomba. Çok iyi. Ama şimdi kendimiz yakmayalım. Aa doğru. Immortal zaten basılı bizde. Immortal'in süresi azaldı. Son üç gün. Lan. En son herhalde en son üç gün yirmi saatti. Anam bıçağımı yaktım. Yok yanmamış.
Hem bu kafamdaki şeyin şey, canavarın kafası bana yardım sağlar. Kafamı korur. Lan canavar! Pam! Oha lan! Bana vuranların kendisi ölüyor. Bana vuranların kendisi ölüyor. Nasıl lan? Çünkü size sizde anti-immortal basılı. Anti-immortal? Anti-immortal. He. Başka insanlar bana dokununca onlara anti-immortal oluyor. Yani ölümlü oluyorlar. Bir de virüs alalım. Virüs almak için yüz elli adet insan öldürmen gerekli. Lan. Tamam, o robotu öldürdüğümde elli bin elli level geldi de ben nasıl yüz level yapacağım lan? Aa, üstüne bakayım. Üstünde sınırsız kullanım yazıyor. Bir elime alayım. Lan elime almadan aldım, direkt yok oldu. Bir tek bakabiliyorum. Bir de üzerinde sınırsız kullanım yazıyor. Demek ki sınırsız sonsuza kadar kullanabiliyoruz. Ama Immortal'i bir tek buradan satın alırsak sonsuza kadar kullanabiliyoruz. Bizimki üç gün süre. Aa, bu virüsle insanlara zombiye dönüştürüp benim himayem altında al alabilirim. Bir fırlatsam hiç dokunmadan sadece pençelerimle. Lan pençelerimle işe yarıyor. İşe yarıyor. Lan adama ne oldu? Adama bir şey oldu. Sen bana karıştın. Küçük dostum. Lan. Bölüm üç. Yanan insan.